Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüsam Mustafa arkadaşlar beyler ne yapıyoruz? Team Skype satıyoruz, yanımda Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Beyler bu yani yüz denememizi, yani yüz denemeden aşar yani.
Hayır değil lan, trilyon.
Aynen trilyon pardon.
Belki ben, belki kan, kar, kentilyon lan, dur konuşamadım.
Abi daha beyler şimdi bu bitecek de montaj yapacağım da oh oh.
Benim gene G G. Yarın anca yani, yarın anca.
Yani bak.
Adam arkanda kanka.
Bak.
Bak. Al işte bak.
Beyler.
Al işte bak.
Bundan dolayı
Al işte böyle video çek değil mi yani?
aynen beyler yarım saatten beridir video çekmeye çalışıyoruz. Ondan dolayı güzel bir like patlaması gelirse, bu arada ben de kanserlik yaptım biraz. Adam da şimdi onun benden intikamını alacak.
Ooh, what the fuck man? Adam uçtu.
Gel bakayım buraya.
Adam uçuyor. Adam uçuyor.
Nerede lan bu? Ha.
Oğlum adam uçuyor. What the fuck? En sade bir adam var uçuyor.
Nerede? Hile mi?
Oğlum.
Beyler bu video çıkmasa da atacağım artık yani yeter.
Oğlum. Şey. I, I Soul Winner diye bir adam uçuyor.
Onu direkt öldürelim o zaman.
Abi. Aynen o adam knockback bile yemiyor.
Hile mi ya? Of.
Knockback yemiyor adam. Bak yanındaki o.
Bu mu?
Bak. Ne o?
Al velet.
<laughs> Knockback yemedi, gördün değil mi?
Şerefsiz. Hakkımıza giren bir köpeği kestik abi. Hakkımıza giren bir köpeği oyunumuzdan güzel bir şekilde temizlendik ve senin ben ağzı...
Biz ben de knockback.
Mevip mi lan bu? Bir de mevip. Kanka sana tofor mevip mi? Baksana be.
Evet. Santrafor.
Ha tamam.
O santrafor olacak gerizekalı. Santrafor yazmış. Lan biraz futbolu öğren de şey yaz ya Allah aşkına. Adam kartopu atıyor.
Alsın.
Bak götüne vurdu bir tane. Ama pantolon.
Ah, aa, adamın kaçışa bak. Adamın kaçışa bak.
<laughs>
Ben şu arkadaşı da şöyle öldüreyim.
Adamın ağzına vurdu lan.
Ölmüyor ya. Öl.
What the fuck man, kendi kendine tıklı.
Var ya ben bu arkadaşa giderim. Selamı. Ananı.
Oha lan.